Leyla bende. Ben eski okulumda satranç şampiyonuydum. O yüzden isterseniz hiç kimseyi yormadan direkt beni gönderebilirsiniz. Ne münasebet? Ben de eski okulumda satranç şampiyonuydum. Ben de gideceğim o zaman. Ay sen ne kuş ya? Hemen böyle bir cevaplar, mevaplar, böyle bir altta kalmamalar falan. Allah Allah. Ben ona yenilir miyim ya? <laughs> Zeki alıya bak ya. Bir de dikleniyor. Baksana sorun ve ezik tipler belli yani. Yalnız laflarımıza dikkat etsek iyi olur. Yoksa bu sene sizin için hiç iyi olmaz. Sana mı soracağız ne yapacağımızı? <laughs> <Ha>? Artist. <laughs> Senin ne anlıyorum bana sökmez. Çakma bir etmek. Bundan sonra işim biraz sıkıntılı. <laughs> ne diyorsun oğlum sen? Ha? Bizi çekemeyen anten Taksın Ayten'e söyleyin yemileri yapsın. Keyfime şekli gibi baktım. Hocam, ben yapabilirim eğer izin verirseniz. Ben geçen sene de okulun sınıf temsilcisiydim. Yapabilirim yani. Bence kabul etme yani. Leyla ne alaka. Ne olacaksa olur hocam. Hallederiz yaparız. Ha? Artist. Ne? ne yapıyorsun lan sen? <laughs> tamam ayağımın altında. <laughs> Oğlum sana bunu <gülüyor> ödeteceğim lan Sefil. Sana bunu ödeteceğim <gülüyor> göreceksin. Duydun mu beni? Salla sen... salla ya, güzelim vur kalça kalça ya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahta ya. Yok yok gidelim biz. Doğru diyorsunuz ev yatakhane gibi oldu. Üstüne bir de dağıtıyoruz zaten. Hemen sanat eserlerini başka yerde yapar artık. Yapacak bir şey yok. Whoa, dedi beni affet. Seni affet. Whoa, whoa, whoa. O halde. whoa. Whoa, whoa, ya? <gülüyor> Merak whoa, whoa. Whoa, Ben bisiklete binmeyi biliyordum oğlum. Sen de. Sen geç ya. <gülüyor> ne gülüyorsun? Sen hani hala iki tekerlekli bisiklete binemiyorsun ya. Benim kuzum babasız büyüyecek. Başladı yine mağdur oynamaya. Bitmedi gittir. Burada bir oyuncu varsa ben değilim sensin. <laughs> gülüm var. Son güler iyi güler. Herkes Burada yok gelen giden yoldalar Yol çok güzel Leyla Sen niye yardım ediyorsun bana? Çok yakışıklısın çünkü <laughs> Ne? Harbiden on numara <laughs> Çaktı gol Parti yap sana, bır, di, sana bır, Çaktı gol sana, sana sen kendi ilişkine baksana Ömer Senin sevgilin Leyla ile okulda düşman gibi takılıyor ya Geçen akşam sahilde balık ekmek yiyorlardı Hadi sevgiline sor Kasadaki paralarım nerede lan? He nerede söyle Oğlum ben para falan bilmiyorum görmedim duymadım Hiçbir şey bilmiyorum almadım da ya, al bir bak Ben sen almadıysan kim aldı? Kim yatak odasına girdi de açtı o kasayı? Ha kim söyle? Hadi ya, tamam ya. Hadi. Çağır o kardeşim çabuk. Çabuk Nelay buraya çağır. Lan ne duruyorsun? Çabuk Nelay buraya. Çabuk. Ben aldım. Ben aldım ben boşalttım kasayı tamam mı baba? Oldu mu? Sen mi aldın? Sen mi aldın? Utanmaz artık seni. seni. Günaydın amemin iki teker. Gol yanla no more. bulmalı. Ya şu bir kadının zayıflığından yararlanıp evine çöken insanlar bize terbiye dersi vermeyecek değil mi? Bak oğlum düzgün konuş. Yalan mı oğlum? Çökmediniz mi babaannemin evine? Atmadık mı size evden? Leyla, sen niye yardım ediyorsun bana? Çok yakışıklısın çünkü. Ne? <laughs> Şaka yapıyorum, korkma hemen. Fena değilsin ama ben sevgilisi olanlara bakmıyorum. Sağ ol ya. Yıllarca en sevmediğim sınıf arkadaşımsın. Bak bir sürü sebebim var işte. Ben gökyüzünü tutamam. Yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi ona. <laughs> Bundan sonra bize dokunma. Adam olmayacaksın mısın oğlum sen? Baba. Beni mi döveceksin lan? Baba ne yapıyorsun? Söyle bana adam olmayacaksın. Çabuk dokunma. geldi Katıyorum ha. harbiden on numara <laughs> Afra Hemen Eee memnun değilsen eğer Benim yanım boş gibi bir şey yani istersen sen şey yapabilirsin Yanıma gelebilirsin Görüyor musun nasıl attı beni? <laughs> Ömer, iyi misin? Leyla sen niye sürekli peşimden geliyorsun ya? İyiyim ya da değilim, sana ne? Çaresiz birini gördüğümde dayanamıyorum, yardım etmek istiyorum, durduramıyorum yani kendimi. Ne yapayım? Uyum bu. Huyum kurusun. Senin küçük gönlün de haklı. Ne diyorsun lan sen? Hasta mısın oğlum? Sen sinnasın hasta. <laughs> <Prostası bir> <gülüyor> <mısır>. <gülüyor> Kes elimde kalırsın lan, lan senden mi korkuyorum? Sivrisinek gibi <laughs> lan. Bu gece, Sana iyi dayanmış ya. Çok mümürüm. iyi dayanmış lan. Ne Harbi söylüyorum çok iyi dayanmış. Senin gibi bir ezi. Kimsin lan? <gülüyor> <gülüyor> ne gülüyorsun lan? <gülüyor> ne gülüyorsun oğlum? olduk bir ulus Oğlum siz manyak mısınız? Sabah sabah ihale mi oldunuz başımıza? Yo, biz değiliz siz olduk Bırakın her ya Terbiye almamış insanlar işimiz olmaz İşler, Pardon İşler normal normal